Evet, herkese güzel bir günden kocaman bir merhaba. Bugün bol yemekli, bol eğlenceli, bol misafirlikli güzel bir gün olacak. Bu akşam dayımlara gideceğiz. Bir aile yemeği var. Benim de üstüme düşen menü kabaklı, havuçlu tarator. Aslında sadece havuçlu tarator istedi yengem. Ama ben içine kabak da koyacağım. Öyle daha güzel oluyor. Bir de ayrıca pasta yapmayı düşünüyorum. Bakalım yapabilirsem. Şunları almıştım. Bunlardan yapacağım. Bir kere denemiştim. Çok güzel olmuştu. Hatta annemler de çok beğenmişti. Şimdi tekrardan yapacağım. Çok önceden de bir pasta yapmıştım. Onda da hem şu keki, yani pandispanyasını, hem pastacı kremasını kendim yapmıştım komple. Bayağı bir zor olmuştu ama çok güzel olmuştu. Şimdi ona çok vaktim yok. O yüzden böyle hazır pasta kekinden yapacağım. Bir yandan da oje süreceğim. Böyle her şey bir arada. Hadi başlayalım. İlk önce pasta yapayım ki buzdolabına koyayım, soğusun akşama. Şurayı bir boşaltalım. Dün de pazara gitmiştik. Bu sebze meyveleri iyice bir dezenfekte ettik. Şu kabıma koyayım diyorum. Bu aslında kek kalıbı ama kapaklı olduğu için daha iyi olur. Ayaklı bir tane pasta kabım var. Ama onun kapağı yok işte. Acaba bunu ona mı kullansam bilemedim. Bilmiyorum yani. Galiba bunu yapacağım. Şöyle kekimi kaba aldım. Bu zaten böyle hazır ikiye bölünmüş şekilde. Şuraya da biraz süt koydum. Sütle ıslatacağım. İsterseniz meyve suyuyla ya da böyle kahveyle de ıslatabilirsiniz. Çok az da şöyle üstünü ıslattım. Şimdi de şu pasta kremasını hazırlayacağım. Su veya sütle hazırlayın diyor. 1,5 su bardağı soğuk süt veya su. Ben sütle yapacağım. İlk önce toz karışımı şöyle kaba koyayım. Şu bardağa koyacağım. 1,5. Evet, bir 3-4 dakika kadar çırptım. Bakar mısınız ne kadar koyulaştı. Tadı da çok güzel oluyor. Şimdi bunu şöyle kekin üzerine yayacağım.
Valla bu arada benim kafa gitmiş. Mikserle yapacağım ama gittim blenderla yaptım. Neyse, çok fark etti mi? Hayır, yine aynı kıvamda oldu bence. Vallahi çocuklu olunca insan gerçekten kendini şaşırıyor ya. Şu anda uyuyor. O yüzden uyuyorken şöyle işlerimi bitireyim diye hızlı hızlı da yapıyorum. Tamamdır. Şöyle bir tane muzu dilimleyelim. Şimdi şöyle kekimizin üstünü kapatıyoruz. Şimdi üzerine de krem şanti yapacağım. Pastamız böyle kaldı çünkü krem şanti aldığımı sanmışım ama pudra şekeri almışım onun yerine. O yüzden marketten şimdi sipariş verdim. Krem şanti geliyor. O gelene kadar ben de şu havuçla kabağımı bir doğrayayım, rendeleyeyim diyorum. İşte bu bari işin içinden çıksın. Soyacakla soyulunca baksanıza çok tatlı oluyor, bayılıyorum. Evet, şimdi bunları rendeleyeceğim. İlk önce havuçları biraz soteleyeceğim. Zeytinyağı koyuyorum. Çünkü havuçlar kabaktan daha sert olduğu için ilk önce onları biraz öldüreyim. Sonra kabakları ekleyeceğim. Bu arada herkes bir yemek hazırlayacak. Yengemler balık yapıyor. Karides, kalamar. Annem sanırım barbunya, zeytinyağlı barbunya ya da zeytinyağlı taze fasulye yapacak. İşte bendekini biliyorsunuz. Anneannemler gelecek. Diğer dayım gelecek. Kardeşim var. Kardeşimin nişanlısı var. Güzel oluyor böyle aile toplanınca. Eğlenceli oluyor. Krem şantiyi bekliyorum, hala gelmedi. Çocuk böyle uyuyor ya 3 saat kadar. Çok güzel oluyor. İnsan böyle kafasını toparlıyor gerçekten. Aslında yerleri de süpürmem lazım. Ama şu anda çok zor. Zaten uyuyor. Aslında çamaşırları katlayabilirim. Zaten ütü falan hak getire yani ütü yapamıyorum. Çok zor, o yüzden katlıyorum sadece bu arada. Evet, şimdi havuçlar bayağı bir öldü. Ben de 2 tane kabağı rendeledim. Sanki biraz fazla oldu gibi ama bilemedim. Bir yandan krem şantim de geldi. Bir yandan da burada bebişe bakıyorum. Yani arkadaşlar kısacası çocuk olunca böyle aynı anda 2-3 işi yapmayı öğreniyorsunuz.
Ben zaten hep böyleydim. Hep böyle bir işi değil de hep 2-3 işi bir arada yapan bir tiptim ama bu sefer daha hızlı yapmaya çalışıyorsun. Evet, şimdi şu kabakları da atalım. Suyunu sıkıp koyuyorum ki sulanmasın diye. Neyse, yine bebek uyuyorken birçok şey hallettim, iyi oldu. Bir de şey oluyor hani, dinlenseniz mi, iş mi yapsanız, kendinize mi vakit ayırsanız, ve ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. O biraz kötü oluyor bebek uyuduktan sonra. Şöyle bir an bir bocalıyorsunuz ama sonra düzeliyor. Yani işe girişince düzeliyor. Çıkan suya baksanıza. Evet, şimdi iyice karıştırdım. Şimdi bunları da bekleyeceğim. Altını açtım. İyice ölsünler. Bir yandan da biz krem şantimizi şöyle bir hazırlayalım. Pastayı da dolaba atalım. Bu da bir su bardağı soğuk süt veya 1,5 çay bardağı soğuk su. Bir su bardağı soğuk süt koyalım. Bunda 2 paket var. Bir poşet için diyor. Bir poşet bize yeterli olur. Zaten sadece üstüne koyacağım. İçine de koysaydım belki 2 tane yapardım ama şimdi sadece üstüne koyacağım için bir tanesi yeter. Evet, bakın bu da çok güzel bir kıvam aldı. Pastamızın üstüne güzelce yayalım. Zaten buzdolabına girince de böyle iyice donacak. Daha güzel olacak o zaman. Evet, şöyle pastanın üstünü kapladım. Kenarlarını da temizleyeceğim. Şöyle, evet. Ve şimdi son dokunuş, en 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 sevdiğim kısım. Süsleme. Ya çok tatlı durmuyor mu? Bayılıyorum bu renkli çubuklara.
Ne kadar değişik bir hava katıyor. Şimdi ben bunu iyice süsleyeyim. Size de son halini göstereceğim. Ta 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 tam. Arkadaşlar pastamın son hali. Bence çok tatlış oldu. Yani hem pratik hem lezzetli hem de bence çok güzel. Çok şık. Şimdi bunu buzdolabına koyayım ki akşama daha iyi bir kıvam alsın, soğusun. Evet, şimdi kabakla havucumuz da oluyor gibi. Bebiş de uyandı. Şimdi ona yoğurt koyacağım. Yoğurt mayalamıştım dün. Şuna bakar mısınız? Taş gibi olmuş. Şundan şöyle bir kase koyayım. Biraz da bebiş için şöyle ayırdım kabakla havuçtan. Üzerine de kendi yaptığım şöyle yoğurttan koydum. Bunu yedireceğim. Zeytinyağlı. Bayağı da bir sağlıklı. Şimdi buna şöyle 3 diş sarımsak, biraz da tuz ekleyeceğim. Çok az da öyle kavuracağım. Ondan sonra soğutacağım. Şimdi şöyle küçük küçük doğruyoruz. Evet, şimdi şöyle biraz yoğurt koydum. Biraz mayonez ekleyeceğim. Ondan sonra şöyle sarımsaklar da güzelce kavruldu. Soğudu. Şimdi bunun içine ekleyeceğim. Evet, iyice karıştırdım. Bu arada kabak fazla gelir diye düşündüm ama bence tam oldu. Yani iyi ki de yapmışım çünkü biraz söndü ya kavurunca. Üstüne de ceviz koyacağım. Evet, taratorum hazır. Üstüne belki şöyle birazcık da zeytinyağı dökerim. Tadına baktım, çok güzel olmuş. Şimdi bunun üstünü şöyle streç filmle kaplayacağım. Sonra buzdolabına koyacağım. Evet, mutfağı güzelce topladım. Şimdi bir Türk kahve zamanı. Kahveyi hak ettim. Evet, şimdi güzel bir kahve keyfi yapalım. Bu benim. Bu kocişimin.
Bu da bebişimizin şeftalili yoğurdu. Şimdi ben şöyle giyindim. Saçlarımı bir düzleştireyim. Bu arada size düzleştiricimi göstereyim. Ben çok memnunum. Bu Remington markasının. Ben içine şöyle şeyimi de koydum. Maşamı da koymuştum. Bakın şu model. Bir dakika. Bu Remington Keratin Terapi. Gerçekten çok memnunum. Saçları yumuşacık yapıyor. Hiç yakmıyor. Elektriklenmeyi de önlüyor. Bayağı bir güzel ürün. Şam da Remington'un. Böyle hatta şöyle göstereyim. Kalın uçlu olanından. Bu da çok güzel dalga yapıyor. Bununla yapıp tarıyorum. Yani ikisinden de çok memnunum. Zaten bu Remington'un ürünleri çok güzel. Hem çok sağlam hem de saçları çok fazla harap etmiyor. Düzleştiricimi aldım. Şöyle diğer banyoya geldim çünkü öbüründe böyle koyacak bir yer bulamadım. Bir de hemen ısınıyor. O yönü de çok güzel. Kaç? 230 dereceye kadar çıkıyor. Şimdi şöyle bir ayıralım. Evet. Öttü. Hazır yani. Yani benim saçlarım zaten düz. Ama şöyle yani tabii ki bu değil. Biraz da kabarık oluyor. Yani bebiş de buralar çok uysuz ya. Diş dönemi. Hiç yani bir yere bebek arabasıyla bile gitmek istemiyorum. Çünkü bebek arabasında durmuyor. Kucak istiyor. Maalesef. O zaman ben saçlarımı yapayım. Yaptıktan sonra görüşürüz. Yalnız şununla şunun arasındaki farka bakar mısınız? Evet. Bitti sayılır. Şöyle son rötuşları yapıyorum. Bakın. Güzel oldu. Tamamdır. Oho! Bunlar ne böyle?
Yalnız şeyi de güveci de iyiymiş he.
Evet, büyük. Bizim hatun döktürmüş.
Vallahi.
Bu da benimki. Bu olmuş mu bu?
O fırına girecek.
Ha, ya şu ikisi fırına girecek.
Hı hı.
Eline sağlık Caniş.
Oo, kefal almışsınız.
Ha, kefal aldık.
Kalamarımız.
Ne bu? Şey mi?
Palamut.
Palamut. Ha. Ellerine sağlık. Kalamarlar, palamutlar. Burada da karidesimiz pişiyor. Mantarımız pişti. Kalamar oluyor. Bence at diğerlerini de. Ha?
Bir şunun tadına bakayım da olmazsa unlayalım. Bura çok kalabalık.
Bence şu... Ha, onların arasına koyabilirsin. Evet. Mükemmel soframız.
Altay. Vallahi bak barbunyama bir şey deme. Ayaklarına sıkar.
Yapamadıysan yapamazsın, ne diyeyim yani.
Ya deme, yorum yapmak
Yandım Melis, koy.
Tadınca
Bir dakika.
istemiyorum. Hayır.
tabii yok öyle, yoruma açık olacaksın, öyle yok.
Bak yorum <laughs> değilim. Ben yorum açık.
Yoruma açık olacaksın.
Yorumsuzum ben.
Linç ederiz sosyal medyada.
Kapadım ben. <laughs>
<laughs>
Hayır, yorumları kapatıyorum ben. Kapalı yorumları.
Şu bardakları dağıtın da açılsın.
Mantar da var. Mantara...
Of, karidese bak.
Evet. Yer yok.
Dur canım, ben dağıtacağım bir dakika.
Ne?